Merhaba arkadaşlar, Mümin Albayrak kanalına hoş geldiniz. Ee, uzun süredir biliyorum video atmıyorum. Ee, belli sebeplerinden dolayı video atmamıştım arkadaşlar. Ee, altı ay boyunca zaten askerlik e, askerlik yaptım arkadaşlar, vatana borcunu ödemek için. Ee, yakın zamanda e, videolar atacağım bu arada arkadaşlar. Ee, Brawl Stars'tan e, ilerlemek istiyorum. Yani Brawl Stars videoları olur ya da başka e, P U B G, M U B G oyunları, P U B G Mobile ya da P U B G'nin başka bir tür oyunu çıkacak. Onun üzerinde de e, video atmak düşünüyorum. Ama e, belli olmayabilir arkadaşlar. Eski serilerimizden Clash of Clans, Clash Royale videolar da gelebilir. Ama Brawl Stars videoları, tahminimce Brawl Stars videoları gelecek arkadaşlar. Bu videoyu çekmemin sebebi e, size e, uzun süredir video atmamam, atmamamın sebebini açıklamak, açıklamaktı arkadaşlar. Bu şekildeydi. altı ay zaten en son altı ay önce, yani altı aydır askerdeyim. Onun için mecburen atamadım. O şekildeydi. Ayrıca buradan e, arkada, e, askerlik arkadaşlarım Ahmet Maden, Hasret İnen, Gürkan Aydın'a selamlarımı söylüyorum. Selamlarını benden bekliyorlardı. Bu şekildeydi. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Bay bay.